Merhaba, hoş geldiniz. Bu anlatıda Eski Ahit'in en dramatik hikayelerinden birine, Yusuf'un hikayesine dalıyoruz. Ama durun, bu sadece bildiğiniz o klasik kıskançlık ve başarı öyküsü değil. Bu hikaye, ilahiyatçılara göre kendisinden yüzlerce yıl sonra yaşanacak çok daha büyük bir olayın adeta gizli bir ön gösterimi. Şimdi akla şu soru geliyor değil mi? Nasıl olur da bir insanın hayatı asırlar sonra gelecek olan Mesih'in yaşamının bir taslağı, bir prototipi olabilir? Hadi gelin bu gizemli bağlantının peşine birlikte düşelim. Hadi o zaman konunun kalbine inelim. Hristiyan teolojisinde Yusuf sadece babasının en sevdiği oğlu olarak görülmez. Ondan çok daha fazlasıdır. Sanki tarihin sahnesine önceden gönderilmiş bir prototip, bir öngölge gibidir. Bu fikrin tam merkezinde tipoloji dediğimiz bir kavram var. Yani bir şeyin aslı gelmeden önce beliren gölgesi gibi düşünün. Kutsal kitaptaki bir kişinin veya olayın, daha sonra gelecek olan asıl gerçeğin bir nevi habercisi, bir işareti olduğu anlamına geliyor. İşte bu kavram Yusuf'un hikayesini çözmemiz için anahtarımız olacak. Bunu şöyle düşünmek çok hoşuma gidiyor. Yusuf'un hayatı usta bir ressamın başyapıtını yapmadan önce çizdiği bir taslak portre gibi. Yaşadığı her bir acı, her bir zafer hepsi asıl portreyi yani Mesih'i işaret eden birer fırça darbesi sanki. O zaman gelin bu portrenin ilk fırça darbelerine, yani Yusuf'un hikayesinin en başına gidelim. Her şey onun aile içindeki o özel konumuyla ve bu durumun tetiklediği büyük bir dramla başlıyor. Biliyorsunuz Yusuf babası Yakup'un gözdesiydi. En sevdiği eşi Rahel'den olan oğluydu. Ama asıl olay babasının ona hediye ettiği o meşhur renkli kaftandı. Bu sadece şık bir giysi değildi, adeta ben seçilmiş olanım diye bağıran bir ilandı. E bir de üzerine ilahi rüyalar görmeye başlayınca kardeşleri için bardağı taşıran son damla oldu.
Düşünsenize, bir rüya görüyorsunuz ve rüyanızda kardeşlerinizin buğday demetleri, hatta güneş, ay ve yıldızlar bile önünüzde eğiliyor. Bu rüyalar ilahiyatçılara göre aslında Tanrı'nın planının insan kıskançlığından ya da iradesinden bağımsız olarak mutlaka gerçekleşeceğinin bir habercisiydi. Tabi bu durum kardeşlerinin kıskançlık ateşini daha da alevlendirdi.
Ve işte tam bu noktada ilk inanılmaz paralellikle karşılaşıyoruz. Kardeşleri tarafından kıskançlıkla reddedilen ve bir avuç gümüşe satılan Yusuf. Bu sahne bir yerlerden tanıdık geldi mi? Yüzlerce yıl sonra kendi halkı tarafından reddedilecek ve en yakınlarından biri tarafından yine gümüş karşılığı ele verilecek olan İsa.
Kardeşlerinin ihanetiyle Yusuf'un yolculuğu Mısır'da bir köle olarak başlıyor. Ama kaderin onun için hazırladığı sınavlar daha yeni başlıyor. Burada dürüstlüğü ve karakteri en büyük sınavdan geçecek. Mısır'a varır varmaz Potifar adında birinin evinde köle oluyor. Ama Yusuf o kadar dürüst ve yetenekli ki kısa sürede o evin tüm sorumluluğu ona veriliyor.
Tam her şey yoluna girdi derken Potifar'ın karısının ahlaksız teklifini reddettiği için korkunç bir iftiraya uğruyor. Sonuç mu? Hiçbir suçu olmamasına rağmen kendini zindanda buluyor. Artık o masum bir mahkum. Ama teolojik açıdan bakıldığında zindan Yusuf için bir son değil. Tam tersine Tanrı'nın onu gelecekteki o büyük rolüne hazırladığı bir, bir nevi kuluçka dönemi. Bazen en karanlık yerlerin en büyük yükselişlerin hazırlık alanı olması gibi bir durum bu. Ve o hazırlık dönemi bittiğinde ne oluyor dersiniz? Yusuf'un kaderi en dipteyken bir anda yüz seksen derece dönüyor. Zindanın o karanlık dehlizlerinden Mısır sarayının zirvesine uzanan akıl almaz bir yükseliş başlıyor. Ne kadar ironik değil mi? Onu zindana atan şey masumiyetiydi ama onu oradan çıkaracak olan da Tanrı'nın ona verdiği o özel yetenek olacaktı. Zindandayken yorumladığı rüyaların ünü saraya, yani Firavun'un kulağına kadar gidiyor ve Firavun'un gördüğü o gizemli rüyayı yorumlama görevi artık Yusuf'a veriliyor. Ve Yusuf, Firavun'un o kimsenin çözemediği rüyasını yorumluyor. yedi yıl bolluk, ardından da yedi yıl sürecek korkunç bir kıtlık. Firavun bu bilgelikten o kadar etkileniyor ki Yusuf'u zindandan çıkarıp Mısır'ın iki numaralı adamı yapıyor. Evet, yanlış duymadınız, iki numara, bir köle ve mahkumdan ülkenin en güçlü ikinci insanı. Yusuf'un bu akıl almaz yükselişi aslında kutsal kitapta sıkça karşımıza çıkan çok temel bir ilkeyi kanıtlıyor. Alçaltılan yüceltilir. En dibe itilen en tepeye çıkarılır. Artık Yusuf bilgeliğiyle sadece Mısır'ı değil tüm bölge halklarını kıtlıktan kurtaracak bir kurtarıcı figürüne dönüşmüştür. Ve şimdi hikayenin belki de en can alıcı, en duygusal anına geliyoruz. Yıllar geçmiş, kıtlık her yeri vurmuş ve Yusuf'un kardeşleri buğday almak için Mısır'a gelmişlerdir. Karşılarındaki o güçlü valinin yıllar önce kuyuya attıkları kardeşleri olduğundan tamamen habersizdirler. Büyük yüzleşme anı kapıdadır. Ama Yusuf ne yapıyor? İntikam mı alıyor? Hayır. Tam tersine bütün bu yaşananları tek bir cümlede özetliyor. Siz bana kötülük düşündünüz ama Tanrı bunu iyiliğe çevirdi. Bakın bu cümle sadece sizi affettim demek değil. Çok daha derin bir anlamı var. Bu en kötü niyetli insan eylemlerinin bile Tanrı'nın o büyük planı içinde nasıl bir iyiliğe dönüşebileceğinin kanıtıdır. Ne kadar ironik değil mi? Kardeşlerinin ihaneti en sonunda hem kendi ailelerinin hem de sayısız insanın kurtuluşuna giden yolu açmış oldu. Peki en başa dönelim. Hani o taslak portreden bahsetmiştik ya, işte şimdi o portrenin bütün parçalarını birleştirme zamanı. Yusuf'un hayatındaki bu inanılmaz olaylar silsilesi teolojiye göre asıl portre olan Mesih'in hayatıyla nasıl birebir örtüşüyor? Gelin son karşılaştırmaya bakalım. Şimdi hepsini yan yana koyalım, olur mu? Kardeşleri tarafından reddedilme, kendi halkı tarafından reddedilme, gümüşe satılma, yine gümüşe satılma, masumken zindana atılma, masumken çarmıha gerilme, zindandan valiliğe yükseliş, ölümden dirilip göğe yükseliş.
Ve son olarak halkını açlıktan kurtaran bir kurtarıcı, insanlığı günahtan kurtaran bir kurtarıcı. Yani bu paralellikler gerçekten de inanılmaz.
İşte böylece en başta konuştuğumuz o taslak portre metaforu anlamını buluyor. Yusuf'un hayatındaki her bir adım, o kuyu, o gümüş paralar, o zindan, hepsi yüzlerce yıl sonra gelecek olan asıl sanat eserinin, yani Mesih'in bir ön gölgesi, bir habercisi oluyor.
Yusuf'un hikayesi aslında hepimize bir soru soruyor. Hayatınızda kendinizi bir kuyunun dibinde hissettiğiniz, haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz anlar oldu mu? Peki ya o en karanlık an aslında sizin için bir son değil de farkında bile olmadığınız çok daha büyük bir planın ilk adımıysa? İşte bu üzerine düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.